Sana sırtımı dönmemem lazımdı. Gel buraya, çıkar onu! Çıkar! Korkuyorsun değil mi? Korkma gel! Gel buraya, gel diyorum! Kanın bozuk senin! Bir katilin tohumundan ancak senin gibisi çıkar, çıkar!
Bırak beni, babama yalvarırım seni affeder.
O mu beni affedecek? Eğer yalvaracaksan bana yalvar. Yalvar ki onu bağışlayayım ama bağışlamayacağım.
Sana ne yaptı ki?
Ne yapmadı ki? Şimdi de bana masal, hikayemi anlatacağım. Çıkar! Çıkar! Peki, peki, dinle öyleyse. En kötüsünü, daha doğrusu bir çocuğun başına gelebilecek masalı anlatayım sana. İyi dinle. Bize yıkılmazlar derlermiş. Babamın adı Ömer, Ömer yıkılmazmış. Ama senin baban bu yıkılmazları öyle bir yıkmış ki... Öyle bir yıkmış ki...
Anlattıklarıma kendimden hiçbir şey katmadım. Hepsinin doğruluğuna Allah ve beni büyüten Mustafa Baba şahittir. Sus artık. Ağlamak için mi beni konuşturdu? Doğruyu söyledim. İsterdim ki beni...
Bunlar doğru. Hakikat. Ama ne kadar korkunç! Of Allah'ım!
Babana mı, yoksa bana mı inanman lazım, orasını sen kararla artık. Al bunu. Belki içinde hala şüpheyle kin var. Yalnız bu defa vuracağın yere iyi belle. Tam ciğerimin ortasına indir de beni sakat koyma.
Cumali!
Fena bir şey demedik ki!
Gidin buradan, gidin dedim!
Emme...
İşi oğlum yüzüne! Abo! Ne istiyorsun?
Unu ötecektik de.
Değirmen kapalı. Babam, kardeşim burada değiller.
Nerede olalar ki?
Ne bileyim be?
Gidecekleri yeri sana demediler.
Sen Ala'sın he mi?
Sen de değirmencinin kızı değil mi?
Sana sordum.
Ne olacakmış? Ne istiyorsun benden?
Kardeşin nerede?
Sen daha iyi bilin.
Ben bilsem sana sormam.
Öyleyse babası bilir, ona sor.
Kim? Benden ne istiyorsunuz?
Benim bir şey istediğim yok ama onların var. Kardeşimin var.
Ne istiyormuş benden?
Ne mi? Çok mal, can.
Tövbe! Tövbe! Delirdin mi sen kız? Ben tanımam ki onları.
Onlar seni iyi tanıyorlar. Birinin karısını, ötekinin ağasını babasını öldürdüğünden.
Ha? Kimin oğlu bu?
He, kimin mi? Yıkılmazların Ömer, Ömer'in oğlu, Ömer'in!
Ömer'in mi? Yalan! Yalan! Hepsi öldü onların, hepsi!
Dünya düşman olsa severim seni. Mavzer kurşun ile vursalar beni. Mavzer kurşun.
Gülnaz! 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 Bacımın ellerine! Gel, gel de hepsini dinle. O övündüğün hacı kisvesine girmiş babanın son marifetlerini anlatacağım sana. Bacımın anlıyor mu? Bacımın ellerini ezmiş. Hem de değirmen taşının altında. Ama göstereceğim bunu, ona nasıl ödeteceğim. Ömer, ben gelene kadar sen burada kalasın, ben aşağı iniyorum.
Köye inmesen iyi olur. Ali Ağa'nın adamları tüm köyde kol geziyorlar.
Ben ineceğim yeri biliyorum. Sen ona iyi göz kulak ol.